Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce e, abone olduktan sonra abone ol butonunun hemen yanında bir çan butonu çıkıyor. Hani çan çıkıyor. O çana tıklarsanız kanalımızda e, tabii ki de video yüklediğim için haliyle o yüklediğim videolar e, size bildirim olarak gelecektir. YouTube'da bir sıkıntı var, bunu yapamıyor. E, nedenini biz de bilmiyoruz. Hani çoğu YouTuber bilmiyor. E, çan butonuna tıklarsanız bildirimler gelecektir. Muhteşem oyuna geçiyoruz. Hı. Hı. Beni de buradan eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hop, şunları da açalım. Bunları açtıkça biliyorsunuz e, karakter skinleri falan da gelebiliyor. Bakın mesela şu an geldiği gibi. Güzel bir örnek olmuştur umarım. Bir türlü maç bulamadı. Şu an maç arıyor. Ha, maç buldu. Kabul edelim hemen. Güzel bir böyle bir C S G O'daki rekabetçi mantığı var kabul etmede. Hop, şuradan ben en sevdiğim karakterlerden biri olan şunu alalım. Hop, benim karakteri seçti herif ya. Cık, ne alayım ben şimdi? E şunu alayım o zaman. Bu yakın dövüş. Ben uzak dövüş istiyorum ya. Heh, şu uzak dövüş. Ama çok uzak ya. Çok yakın. Heh. Bunu seçelim. Kaptan olalım. Kilitle diyelim. Varsayılan görünüm diyelim. Karşı takım bekliyoruz arkadaşlar şimdi. Umarım güzel bir maç olur dediğim gibi. Oyunun sesleri çok güzel fakat oyunun sesleri gelmiyor. Yapabileceğim bir şey yok. Ee, artık farklı içeriklere de gideyim dedim. Hep rekabetçi, hep rekabetçi nereye kadar dedim. Ee, ormancı yok diyor. Ormancı olalım mı? Aa, taşıyıcı ve silah istiyor bizden. Tamam, biz kaptan olmayalım o zaman. Abi, kaptan yok ya. Kaptan mı olsak? Yok. Hı hı, tamam. Ee, maç iptal edildi arkadaşlar. Üzgünüm. Direkt maçın içinde başlatayım dedim. Fakat hani e, dedim ki kesmekle uğraşma Korkut. Niye uğraşıyorsun? Acelen var. Hemen şunu bitir, yükle hemen. Dedim. Kabul et artık. Kabul et. Arkadaş ya. Hı. Kardeş kabul etmezsen seni mahvederim çocuk. Hı. Kabul etti, tamamdır. Oyun çok değişik bir oyun. Benim çok hoşuma gitti. Önceden de oynuyordum. Hop, benim hemen şu karakteri seçeyim. Kilitle. Hop. Kaptan olalım. Ya da bu taşıyıcı kristal istiyor. Tamam. Buradan da kartların ne istediğini görebilirsiniz. Benim en sevdiğim karakter Samuel arkadaşlar. Samuel'in skin'i çıkarsak gerçekten çok güzel olur. Biri kaptan olsa çok güzel olacaktı. Ha, tamam tamam. Savunma sıfır ya. Savunma, savunmayı arttırın gençlik. Ben mi? Heh.
Ben de kaptan olayım. Tamam oldu. Al ormancı yok. Al ormancı. Buradan da nelerin eksik olup olmadığını görebilirsiniz. Ben oyunu çok sevdim şahsen. Benim için gayet güzel bir oyun. Buradan da ipuçlarına falan bakabilirsiniz diyecektim. Tam oyun başladı. Ee, Samuel var bizde. Ringo var. S A V, S A W yani Sav, Sav var. Ee, onlar da Çırak Samuel var. Benimkinin skin hali. K- Kral var. Krul. Ee, Koşka var bir de. Ee, karşı takımın askerlerinden bir tek kral iyi diye biliyorum. Epic zaten adamın şeyi. Hop. LOL gibi bir oyun bu. Arkadaşlar hop şuradan hemen. Bu yakın dövüşçü değil, uzak dövüşçü. Büyücü. Evet, savaş başladı arkadaşlar. Şöyle gidelim hemen. Umarım güzel bir oyun olur dediğim gibi. LOL gibi bir oyun arkadaşlar. Ama LoL'den çok farklı. Birincisi mobil. Hop şunu açalım. Ultimiz falan filan da var. Özel güçlerimiz var gördüğünüz gibi. LOL çeksene ananı satayım. Ağzına sıçtığım diyeceksiniz. Niye LOL çekmiyorsun mal diyeceksiniz. Çekmek istemiyorum arkadaşlar LOL. Çünkü LoL'de çok kötüyüm ben şu an. Hani inanılmaz bir kötü oynuyorum. Hı, evet düşman öldürdük. Bu oyunda kendimi geliştirip sonradan LoL'e gitmeyi düşünüyorum. Bilgisayarımda zaten LoL var arkadaşlar. Fakat kurulu değil. Haberiniz olsun. Çok istek olursa onu da çekeriz yani. Yiğit, ananı, ananı satayım. Evet hadi. Şu kuleye direkt bir girişte bulunalım. Hop özel gücümüzü de bastık. Şu Korkut benim bu arada. Beni eklemek isterseniz arkadaş olarak. Beraber oynayabiliriz. Anana sıçayım. Anana sıçayım. Anana sıçayım. Anana sıçayım senin. Ağzına sıçayım. Edena hoy. Abi yardıma gidelim şuna. Yardıma gitmek lazım bazen arkadaşlar. Evet iki kilimiz oldu. Yukarıdan da statlara bakabilirsiniz. Bakın şuradan. LOL gibi bir oyun işte. Yok yok ya daha basmayayım. Ee, multiplayer oynayamadı var. Hani mesela Deniz Cem'le bunu çekebilirim ben çok istek olursa. LOL de çekeceğiz Deniz Cem'le. Merak etmeyin. Siz yeter ki videoyu beğenin. üç like atın bana. Lütfen. Çok büyük bir like sayısı değil. Biz başarıyoruz zaten. Anana sıçayım. Hayır! Ölme! Ölme. Hadi hiç ölmeme challenge yapalım. Dedim ve öleceğim. Hayır eve dön hemen. Hemen hemen dönmen lazım. Hemen. Hah. Uf.
E, oyunun sesleri neden gelmiyor? En ufak bir fikrim yok. Abi bir dakika, ayarlayabilir miyim ben onu? Pardon arkadaşlar, e, kayıt durdu. Kayıt durdurdum mal gibi. Oyunun seslerini ayarlayayım derken. E, telefondan montajlayacağım artık yani. Çünkü telefondan montajlamak zorunda kalıyorum. Mecburen evet. Üçüncü seviye olduk. Güzel. Şuraya bir bakalım. Hop, şuraya bir şey gönderelim. Şuraya. Adamlar burada. Adamlar şunun içinde abi. Şuraya bir gelin. Buradan da böyle istek gönderebiliyorsunuz tepeden. Şunu bir keser miyiz ya? Kesersek baya güzel seviye atlıyoruz çünkü. Bunlar baya bir seviye veriyor LoL'deki gibi. LoL mantığı işte oyun arkadaşlar. Facecam koymak isterdim fakat e, Mac'in kendi video çekme programından. Abi sen niye gidiyorsun başkalarına vuruyorsun ya? Dur aynen şurada item olması gerekmiyor mu? Dur şuradan alalım item. Ağzına sıçayım ya. Şerefsiz ya. Ya git abi. Abi vurmayın. Abi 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 abi. Abi tamam abi abi. Abi saygılar abi. Abi hürmetler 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 hürmetler. Ağzına sıçayım, öldük. Abi şunlardan hemen bir, bilmem kaç tane şunlardan hemen alalım alalım alalım. Hop şunu alırım. Flare alalım bir tane de. Aa, flare alamadık. Neyse olsun. Güzel bir oyun olur diye düşünüyorum. Alırız inşallah. Ay. Ağzına sıçayım. Öldür lan onu. Yine kayıt etti pardon. O da baskını dayadım. Hop. Hop hop hey. Hop hey hop hey hop hop hey. LoL'ün aynısı zaten. Hani ben benim canım gitmemiş. Ben adama saldırayım. Ben mal mıyım? Ağzına sıçayım. Şuradan da şuna bir seviye atlattırırsak güzel olur. Hop onu da vurdum. Hop şuraya şunu bir gönder abi. Şu kulenin arkasına bir gidelim. Şuradan da hani haritanın üzerinden de haritayı gezebiliyorsunuz diyeceğim ama gezmemek şu anda çok daha mantıklı olur. Heh, tamam. Buradan şu ağzına sıçayım. Harita niye bug'a girdi ya? Anana, anana sıçarım. Anana sıçarım senin, tamam mı? Anana sıçarım. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım ya. Kendime can basamadım. Olsun, güzel bir oldu. Ölmemiz de iyi oldu. Şuradan bir... Abi niye giderken kapıyı şeyi kapatmazsın ki ya? Götüm donuyor şu an. Çok soğuk.
Blok çekebilirim. Unutmazsam anana sıçayım. Şunu adama bir... Adamların üzerine de target atabiliyorsunuz. Öyle bir değişik olay koymuşlar bakın gördüğünüz gibi. Oraya bastığım anda tıs diye e, gidiyorlar. Bu arada hani boyuna benden kat kat iyi olduğunuzu düşünüyorum. Beraber oynayabiliriz. İsterseniz. Evet, ultimi de açtım. Bakın şimdi ultiye bakın. Ulti efsane. Üşüyorum. Anana sıçayım, anana sıçayım, anana sıçayım. Ultimiz bu. Hayvan gibi can götürüyor arkadaşlar. Oturuyor şöyle bir. Anana avradına sıçarım. Anana avradına sıçarım. Anana sıçayım. Yardım et! Kule! Kaç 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 kaç. Şu arkadaki şey can götürüyor bu arada. Benim e, karakterimden vardı biliyorsunuz, hatırlarsınız. Abi orada biri var. Anana sıçtım. Anana sıçtım oğlum senin. Anana sıçtım. Anana sıçtım. Yürü. Evet, ikidir ölüp ölüp duruyoruz. Yetti. Bazı yerleri keseceğim. Bir dakika, ben hemen doğana kadar şu şeyi bir kapatayım, götüm dondu. Ah, çok soğuk. Ah! Telefondan oynuyorum bu arada. Ee, şeyde yüklemeyi düşünüyorum. Anana sıçtım oğlum seni. Sen kimsin, gel. Abi bizi alıyorlar yalnız, şaka maka. Madafaka. Hop hızlı hızlı gidelim. Hız botu aldım. Bu arada hiçbir şekilde sponsorluk yoktur. Korkut isim. Hı, şurada bir pusalım. Ya da pusma pusma, yardıma git. Abi mayın koy şuraya bir tane. Hop. Oo, yüz kuleyi almışız. Oo güzel. Gel gel gel. Müttefikin saçmalıyor. Normalde ses efektleri çok güzel arkadaşlar oyunun. Hatta Deniz Cem'le oynarsak Deniz Cem'den de duyabileceksiniz. İnşallah. Ee, unutmazsam onu da. Yorumlarda hatırlatın bana. Yok etti arkadaşlar düşman kulesinde. Anana sıçtım oğlum senin. Anana sıçayım. Aa! Kaç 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 kaç. Abi. Abi Beyze dön. Beyze dönme. Beyze dönme. Hayır hayır şu an ananı ananı avradını satayım. Abi yardım etsenize bana ya. Abi can basıyorum. Tek kişiyim orada, tek. Adamlar şu an saldırabilir ama saldırmıyor. Bakın benim bomba şimdi patlayacak. Oraya mayın atmıştım hatırlarsanız. Şimdi bir de bir tane daha insan gittiği anda orada bir şey patlayacak bakın. Hop orayı izlersek görürsünüz. Hop şuradan bir refleks bloku da satın alalım. Reflekslerimizi arttıralım oyunda. Keşke gerçek hayatta da öyle alınarak arttırabilse.
Beyler dikkat olun ya. Saçma sapan oynamayın. Şuradan da yaklaştırıp indirebiliyorsunuz. iPad'den oynayacağım tabii ki de Denizcan'la oynarken. Şu an iPad'imin şarjı yok. Orada önerebileceğiniz e, mobil oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Herkes level on bir, level on. Evet bakın gördüğünüz gibi onlar koymuş onu. Biz koymamışız o mayını. Yani şuraya bir mayın basarım kardeş. Gel. Abi ultiyi kullandıracaksınız değil mi bana illa? Gel. Sen kimi sersemletiyorsun lan? Oğlan çocuğu. Güzel gidiyoruz abi. Avradını suyunu sopunu. LOL çok uzun sürüyor arkadaşlar. Hani bu o kadar fazla uzun sürmüyor. Ben o yüzden bunu çekmeyi tercih ediyorum bir de. Hemen yirmi yirmi beş dakikada. Evet, geçici olarak daha güçlü yardakçılarımız var. Oyunun sesleri müthiş yalnız. Anlatamam size. Kulaklık taksam gelir mi ki? Kulaklık var mı benim odada? Varmış. Hammerhead değil ama olsun. Kulaklık taksam oyunun sesleri bana gelir mi? Onu merak ediyorum şu an. Evet, bana geliyor. Evet, bana geliyor oyunun sesleri. Tamam. Ağzına sıçayım, alıyoruz lan. Hadi lan, videoda kazanıyoruz hadi. Oğlum gel gel. Ben bir kill daha almadan bu oyunu bırakmam kardeş. Anana sıçtım. Sıçtım sıçtık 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 sıçtık. Evet, bana ses geliyor. Umarım size ses geliyordur ya. Bir tanesini şuraya bıraksak. Dur. Ses geliyor mu size? Gelmiyor değil mi? Hani geliyor geliyor size. Abi adamlar oraya her şeyi koydu ya. Ben de basayım. Biraz kısalım. Çok fazla geliyor bana. Ultiyi bastım abi. Çok güzel ulti bastım yalnız. Efsane bir yere ultiyi bastım. Ananı avradını. Abi ölmem ki ölmem. Birinci seviye gel efsane can götürüyor arkadaşlar. Yani buradan söyleyeyim. Kardeş nereye gidiyorsun sen? Şuraya bir şunu koyalım. Altın madencileri var arkadaşlar. Onları da öldürerek daha fazla X P falan kasabiliyorsunuz. Bakın benim kristal madencisi gidiyor ona saldırıyor mesela. Sen git işini yap kardeşim. O bende, o bende.
Şu mesela bunu öldürürsek Kraken diye bir canavar çıkıyor. Ben onu çıkarmaya çalışayım şimdi. Baya bir zor fakat yapacağım sizler için. Abi Kraken'ı serbest bırakırsak alacağız ki. Abi metal armor değil ya. Şunu ver bana ya. En mantıklısı. Şunu alın beyler. Beyler. Allah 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 Allah. Abi, abi ne yaptınız ya? Niye mesaj atıyorsun kardeşim? WhatsApp'ta unuttum. Aynen tamam bizde. Tamam şimdi birazdan Kraken diye bir canavar çıkacak. Abi korkuyorum ya. Umarım size de oyun sesleri geliyordur ya. Gelmiyorsa ağlarım yemin ediyorum. Bu kadar güzel bir oyun seslerini kaçırmak benim için çok kötü olurdu mesela. Mesela diyorum ve neden diyorum. Neden mesaj atıyorsun? Neden? Zaten telefondan montaj yapacağım ya. Hammerhead'i takayım ben ya. Hammerhead'i yanında taşıyayım ondan sonra. Tamam aldık onu. Abi. Bir de tam böyle üste tıklarken arıyorlar ya. Mesaj atıyorlar. Gireceğim diye korkuyorum. Ben o grubu bir susturayım. Hayır susturmayayım. Lazım gerekli konuşuyorlar. Tamam aldık maçı. Biz de. Biz de biz de tamam biz de biz de. Biz de. Mouse'un D P I'ni düşürdüm. Abi git. Tamam biz de aldık aldık maçı. Güzel. Kaç kilimiz varmış? ikiye yedi oynamışız. beş tane de asistimiz varmış. Bitirelim maçımızı. Yakın zaman önce zararlı hareketten şikayet edildi. Örnek maçı terk etmek, kasten kaybetmek, kabanını başka bir yapamayacak. Ne? Abi ben kasten kaybetmedim ki. Hayır bir önceki maç ya. Abi o çok kötüydü. Çok bildiğiniz iğrenç oynamıştım onda. Tam da yani şunu da açalım yani bir. Onayla hadi. Üf, üf. Diğer hesabımdan girerim artık. İki tane hesabım var zaten. Diğer hesabımda şifresini bulurum. Artık ses gelmese de olur. Güzel. Abi opay çıkıyor hep. Abi aç aç. Hadi abi kaliteli bir şey gelsin. Abi Glory ne ya? Abi şunu kabul edelim. Birebir V S de atabiliyoruz. Pardon. Çok yaşa diyenleri siz de görün. Burada işte böyle şeyler satın alabiliyorsunuz. Değişik güzel bir oyun aslında. Oynamanızı öneririm. Aşağıda açıklamada var. Günlük görevimizi de yapmışız. Hemen onu da alalım. Aa, Ice geldi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz ne olur beğen tuşuna basmayı unutmayın. Böyle güzel bir oyunu kaçırmanızı istemem. Bence çok güzel bir oyun. İsmi Vain Glory, zaten başlıkta da yazar. Açıklama kısmında da indirme linkini unutmazsam koyarım. Ee, sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şu videoya şöyle bir üç like yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Değil mi anne? üç like. Evet diyor o da. üç like. Gelirse gerçekten emeğimin karşılığını almış olurum. Telefondan montaj yapmak o kadar kolay olmuyor. Zannettiğiniz gibi olmuyor. Bilgisayardaki gibi olmuyor. Ee, bu arada şuradan da yeniyim derseniz size buradan da değişik bir eğitim şekli veriyor. Gördüğünüz gibi e, gayet güzel bir şey. Buradan izleyebiliyorsunuz tabii. İşiniz yoksa oturun izleyin. Yeniyim diyorsanız taktikler alabiliyorsunuz. Mesela taktikler kısmına tıklayıp ittirme, püskürtmeleri öldürmek, çevrelerdeki altın, takım gibi şeyler oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan işte sportları takip edebiliyorsunuz. Bunun e, Twitch canlı yayınları oluyor gördüğünüz gibi. Bir sürü oluyor arkadaşlar, hani değişik şeyler. Hani bu da gelişmiş bir oyun arkadaşlar artık, hani C S gibi bir oyun artık, hani e, savaşları da oluyor e-sporda. LoL'ün olduğu gibi aynı bir şey arkadaşlar. Beni arkadaş olarak eklemek isterseniz benim ismim bu. Hatta seviye dördün şeyini de açalım. İsmimi değiştireceğim. XChromaTG yaparsam yapacağım zaten, görürsünüz. Bu oyunu ben çok sevdim. Böyle şey güzel bir oyunu kaçırmanızı tavsiye etmiyorum. Bakın şimdi. Ee, buradan standarttan P V P'ye girebilirsiniz. Baskın var. Oyun modlarını size göstereyim. Standart Hellion, Hellion Fold için üç ve üç, üçe üç savaş diyor. Ee, kendi seçtiğin kahraman ortalama yirmi yirmi beş dakika maçı varmış. Bu da e, savaşmaya savaşma ve savaşmaya ve hedeflere odaklı hızlı beş dakikalık mod. Kahraman öldürmesi başına bir puan al, kule indirme, altın madenisi, kristal madenisi için üç puan, beş puanla da ilk takım kazan, on beş puan alırsanız da kazanıyormuşsunuz. Arbede var. E, yol için üç ve üç savaş. Bir yol var. Sadece yolda rushlıyorsunuz. Hani yukarıdan gideyim, aşağıdan gideyim mantığı yok. Direkt yukarıdan gidiyor, direkt ortadan gidiyorsunuz yol için. Parti var işte arkadaşlarımızla oynamak için. Hep birlikte oynayabiliriz. Oyunun grafikleri gayet güzel bence. Hani olması gerektiği gibi yapmışlar. Burada da botlara karşı çevrim dışı yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ee, şuradan da videoyu bitireyim. Sizleri çok seviyoruz. Videoyu üç like yaparsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hoşçakalın. Bay bay.